Selam arkadaşlar, ben Selim. Bugün sizlerle beraber babamın hesabındayız. Hesap iki bin dokuz yüz yirmi kupa ve yirmi savaşçısı var. Ve al bayrafı da var. sekizinci seviye dokuzuncu seviye olacak. Şöyle görevleri göstereyim bunu. Şöyle bütün bir görevleri göstereyim. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Bu görevlerin hepsini yarın gel gelecek. Ee, hemen şöyle bir takım arıyorum. Abicim ne yapıyorsunuz? Bakayım şunun bir hesabına. Oha, cini var. Search. Güzel. üç bin. Oha, Amber. üç bin kupada Amber. Defolun ya. Oğlum ben sizinle uğraşamam. Amber'ınız var. Gidiyorsunuz boyu seçiyorsunuz la. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bin kupa kasacağım. Ay bin ne ya, bin ne ya. Yiyebileceğim miyim ben? yüz kupa kasacağım. Evet şöyle. Oğlum ölme lan. Ölme lan. Oha Oza'ya bak oğlum. Oğlum. Ama cidden güzel oynuyor adam. Şu no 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 no. Oğlum ben size şöyle bir ulti göndereyim. Bir kişi aldım, gördünüz orada. Şöyle şuradan gösterebilir miyim? Şöyle bir bakayım tekrar. Ha, dört yüz. dört yüz olması lazım. Oğlum bu da yirmi dört. Ben bunu nasıl şey yapacağım? En az, en az kupa, en az. Pem. Evet, geçen de ücretsiz kutudan arkadaşlar Pem çıkmıştı. Bakın şu kutudan. Ee, hangisi? Şu bakın. Şu kutudan çıktı. Ee, açtım direkt çıktı. Döne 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 böyle bir geldi. La benim e, kendi hesabıma çıkmadı o ya. Bu arada arkadaşlar şu özellik çok güzel oldu. Mesela geçen sezonda bunlara tıklayıp deneyemiyordunuz şu anki gibi bakın. Tıklıyorum ama deneyemiyorum o kostümü. Artık arkadaşlar tıklayınca böyle çıkıyor ve deneyebiliyorsunuz. Güzel bu. Bu özelliği getirdi Supercell. E, P M mi seçsem? Bu da güzel ki. Oğlum bin. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar üç bin kupa olacağım. üç bin, üç bin, üç bin, üç bin. Milli bayram. Bu ne lan? <laughs> Milli deyince milli bayramlar geldi arkadaşlar.
Yani oha. Lan ne yaptı adam be? Oh, no, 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 no. No, no. Oğlum videoyu kapatacağım ben ya. Bir de üstüne küfür ederim ha. Dım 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 dım. Cim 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 cim. Cim. Oğlum adam herkes o öldürdü ya. Arkadaşlar benim en sevdiğim şey şudur. Yeni bir hesap açıp görevleri alıp böyle bir haritaya girerim mesela. Tek hesaplaşmaya girerim. Onun bütün görevleri yaparsınız bir tekte. Uhu, arkadaşlar bu kulübe katılabilirsiniz. Bir de şu kulübüme de katılabilirsiniz. Ee, Dula. Neyse üç bin kupa alalım sonra göstereceğim. Çıt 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 çıt. Ben bir değiştireyim karakteri. Şöyle ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Şöyle bir Daryl yapayım. Tek hesaplaşma oynayayım. Çünkü on on gelsin daha kolay. Zaten güçlüler gelecek değil. Lan mı lan? Şaka yaptım o. Dynamike, Dynamike, Dynamike. Dynamike mı Daryl mı? Daryl. Ama ben Dynamike'ı da seviyorum. Oha güzel indirdim lan ben onu. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Arkadaşlar bu arada benim e, ilk hesabım yani V S hesabım sekiz yüz kupa oldu. Evet ultim de doldu. Ben şuna bir gidebilir miyim buradan? Ki. Şuradan gidip ben şunu indiririm. İndirdim. Seni de bir indirelim. Gel gel. Gel lan gel. Oğlum gelme, vazgeçtim. Allah'ını seviyorsan gelme. Allah belanı. Oğlum ya. Adam ne yaptı lan orada? Dur bir dakika. Ben ha, görevleri niye yapıyorum ben? Yarın gelecek zaten video sonuna arkadaşlar. Bu video direkt YouTube'a kuracak. Yani bittiğinde direkt YouTube'da göreceksiniz bu videoyu. Du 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 du. No, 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 no. Aşağıda Penny mi var? İki tane adam var. Ben ikisini de şimdi alırım. Sen onu aldın, ben onu aldım. Küçük oldum. Oha lan. Oha. Arkadaşlar ölme sayısına bak. Şimdi bu bana gelecek. Ben sana geleceğim. V S atacağız. Geber.
Oğlum şurada ne güzel kutular var. Biriniz bile almadınız mı lan? Aa, burada iki tane adam var. Ben şunun yanına gidivereyim. On kupamı alayım. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Dın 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 dın. Beleş kutu geldi. Bundan bir pem çıksın. Bir de çıkıyormuş. Ne gülerdim ama. Bir şey çıktı mı çıkmadı. Ben yarın vallahi yetmişe kadar giderim ha. Öyle yetmişinci kademeye kadar giderim. Çünkü arkadaşlar şu görevlere bakın. Yani şu üçünü yapsam bin beş yüz geliyor. Şunu da sayar şu Albayraf var. beş yüzlük Jackie, Penny, e, Bro, Brock, Colt, tek hesaplaşma. Arkadaşlar ben şu an bütün beş yüzlükleri hesaplayayım. bin, bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz, iki bin, üç bin pardon, üç bin beş yüz, dört bin, dört bin beş yüz, beş bin geliyor arkadaşlar. Toplam beş bin geliyor. Yani beş tane kademe gelecek. Yani o saydıklarımın hepsini yaparsam beş tane kademe geliyor. Sanırım. Ya da on da olabilirim, bilmiyorum tam. Ama ben niye Albayrak Albayrak'ı seçtim ya? En çok kupalı bir de bu. Aga ben bunu yapamam ki ya. Yaşlandı Albayrak. Geleceğim mi lan? Albayrak bana yakın. Hadi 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 hadi. Hadi. Tamam aldım. Leon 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 Leon. Şuraya atayım, alayım şunu. Pıçıp. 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 Oğlum mister P var orada. Oğlum dönelim dönelim dönelim. Dönelim lan. Dön oğlum. Oğlum. Hay ananı. Oğlum adam doldu lan bura. Vallahi arkadaşlar pardon, ben burada kalıyorum ama. Bir de en çok kupalı bu.
Colt nerede Colt? Aga Colt'a bak lan. Aga mister P de çok şey ama. Adam yedi olmuş ya. Tek atar vallahi bana. Şaka yaptım tabii ki de tek. Büyüklüğü atar anca tek. Oğlum git sen de. Hayır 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 ya. Hayır ya. Bir görev tamamlanıyor zaten. Oğlum Daryl'la kal ya. elli kupa daha kasmalıyım. Ben ellide şu sekiz maç görevini tamamlayacağım gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama onun için pardon çünkü e, tek hesaplaşmada daha çok kupa verdiği için yapacağız. Yapacak bir şey yok ama başka bir görev yapmıyorum. Bu yüzden yüzünüz gülebilir. Oha. Lan. Ana kutuların yerine geldim. Kutular, kutular, kutular. Arkadaşlar Montaj Stars'ta görmüştüm. Adam diyor ki Mortis sana aşığım diyor ya. Bir salak mıdır nedir? Oğlum defol. Bak altı yüküm indiririm sana. Beş yük de varmış. Ananı. Oğlum tamam gelme beş yük gelme. Gelme gelme. Oğlum bak. Defol. Ağzını burnunu kırarım. Bakın şimdi taktiğe bak. Şimdi ben seni zaten indireceğim kardeşim, oynamıyorsun. Oh dokuz yük gelsin. Geleceğim mi? Gel gel. Gel zaten gel. Oğlum ya ultimi kullanıp öldürecektim. Abi görevde. <laughs> Oha lan. Üç yüz mü gitti? Ya ben ne yaptım? Ama ben şunu yapmadım. Yapmayacağım. Şunu yapacağım gibi gözüküyor ben. Evet, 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 evet. Hepsini kazanırsam arkadaşlar yani şu an dört maç gireceğim ya, onların hepsini kazanırsam hemen bitiyor son maçımda.
Bak. Geber lan. Ana Bolivar beş geldi. Sıfır yüklü. Oğlum şu yüke bakın. Arkadaşlar. Lan. Bakın şuna. Ey yavrum ey. On yük oldum. Geleceğiniz mi? Jesse gel. Oğlum on bir yük oldum lan. Gel lan. Kim gelecek lan? Kim gelecek? Gelsin. Gelin lan. Aga ne yapıyorsunuz ya? Lan. Geber lan. Yemedim diyecektim, geber. Şu an yetmiş kupayım, üç maç kaldı. Arkadaşlar bugün yirmi bir karakterim olacak. Evet arkadaşlar bugün yirmi bir. yirmi yedi karakterim eksik oldu. Eksik şu an. Gel. Hele Sukak sen hep gel. <laughs> Bütün hesaplarıma çıksa çok güzel olur. Bakın arkadaşlar şurada bir şey yazıyor bakın. Şunu okudunuz mu? Hatta ben size okuyayım. Albayraf'ın kazara, kazara oluşturduğu Sukak yakalayıp getirme konusunda çok yetenekli. Aga Leon çıkıyormuş. Hele Amber çıkıyormuş, Amber. Hele Belle çıkıyormuş, küfür ederdim. Aga ben bunun e, şeyini, aksesuarı çok güzel. Bir de arkadaşlar hani öbür karakterlerin böyle bir tane koyuyorsunuz. Sonra başka bir yere geçip bir tane daha koyuyorsunuz. Koyduğunuzda kayboluyor ya. O Belle'de yok. O aksesuarda yok Belle'nin. Oğlum durun lan, daha büyük oldum. Bu adam birini öldürmüş belli. Çünkü yanında bir adam var. Oğlum, oğlum, oğlum. Öl. Cimcime cimcime cim. Dın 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 dın. Cın cın dın dın. Oğlum salak mısın? Ultini kullansana ya. Ay cidden söylüyorum. Ultini niye kullanmıyorsun?
Neredeler şimdi? Kardeşim gel. Gel kardeşim. Şşt, görünmedin sanma. Geber. G G G. Adamımızı kaybettik. Oo, oğlum. Son bir maç mı kaldı? Yok, iki maç. Dı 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 dı. Bir maç daha yenersem şu beş yüzlük görev tamamlanıyor ve elli şey geliyor. Bunu da direkt Allah Rafa vereceğim zaten. Çünkü ben onu onu yapmak için uğraşıyorum arkadaşlar. Son bir maç kazanacağım. Görevim tamamlanacak. Sen oynayacak mı? Bu da. Kardeşim oynamamışsın bile. Tık yapmamışsın ha. Tıt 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 tıt. Cin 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 cin. Aşağıda bak. Aşağıda. Aşağı. Gelin baba. Aşağı. Gelin baba aşağı. Gelin baba aşağıya. Gelin baba gelin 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 gelin. Buku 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 buki piçi puçu puçu puçu. Dokuz. Ara megadan yükler dokuz oluyor ama megalardan dokuz olmuyor. Keşke ondan, onlardan da dokuz olsa deme arkadaşlar. Son bir maç bu arada arkadaşlar. Oha lan iki tane oldu neredeyse la. Anam koltuğa veriyordum. Aa şey. O zaman Edgar'a vereyim ben. Edgar'a ver. Aga keşke bir, bir tane daha yapabilsem. Şunu yapsam mı? Kaç? Dokuz mu? Aga yok ya, yapmayayım ben. Yarın yapacağım zaten hepsini arkadaşlar, bir şey olmaz. Bu haritaya gireceğim için yani buna gireceğim. Çünkü o maçta yapmayayım ya. Ay. Keşke buna girmesem. Keşke. Oğlum Skype ne? Skype ne? Oğlum bir adam Skype çıkmış, adam hiç şaşırmadı. Sanki bütün hesaplarına çıktı. Aynı kutudan. Ben şuna vuracağım. Oha. Alem bir sus. Oğlum dur lan.
Şuna bak. Buna bak. Sadece bu mu kaldı ya? At oradan! Ya salaksınız ya. Aga Spike'ı öldürmüştüm neredeyse ya. Gerizekalı mısınız? Cidden onu kan... Kandınız mı ya? Kanlar mı insan ona ya? Tamam çık. Arkadaşlar üç bin kupa oldum. üç bin. Ve boyu alacağım. Ama bunu yarın almayı düşünüyorum. Hayır şimdi de alabilirim. Oğlum bir tane daha kasarsam tik giriyor, tik tik deliyor. Tik. Neyse lan alıyorum hadi boy. Aldım. Döne döne hızlı hızlı döne döne geliyordu. Arkadaşlar bu de, şurada yazını okuyacağım bakın şuradan. Bu define doğru üç patlayan ok atar. Süper özelliği de üç gizli patlayıcı mayın yerleştirir. Aldık. Boyu da aldık. Doğu'nu da. Doğu, Doğu'yu da aldık. No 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 no. Arkadaşlar göstereyim o bahsettiğim hesabı. Heh, şu. Arkadaşlar e, G T A beş videosu e, ertesi gün, yani bugün neydi bir dakika. Bugün cuma, cum, pazar gelecek. Pazar günü gelecek G T A beş videosu. Arkadaşlar o da on dakika olacak. Ama böyle ondan daha fazla istiyorsanız bu videoyu aşağıdan beğenip abone olup bildirimleri açarsanız ondan fazla bir dakika olur. O yapabilirim. Arkadaşlar e, videomuzun burada sonuna geldik. E, yarın görüşürüz. Bu arada şöyle göstereyim. Emzim var artık ve bu hesaba Sprout çıktı arkadaşlar. Sprout çıktı o gün. Sonra Sprout'un yardımıyla aldım şeyi, emziği.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz aşağıdan beğenebilirsiniz videoyu. Ee, evet bir dakika. Heh. Anam. Oğlum bir dur lan. Heh. Arkadaşlar hadi bay bay.